İlk dakikalarda baskısını arttırdı ev deplasman takımı Milletspor. Gol ya da goller bulması lazım. İçeride altı tane Milletsporlu var. Çumaklarla kendi aralarında. Bu arada ve gol! Ve gol Ayhan. Ayhan Muratoğlu. İtirazlar devam ediyor. Ayhan Muratoğlu itirazlardan dolayı sarı kart gördü kaleci Uğur Şanlı. Elle oynama itirazları var. Offside itirazları var. Hakem golü verdi. Bir dakika şu an yardımcı hakemin yanına gidiyor. Furkan Erözen'in yanına. Bir kartta kulübeye geldi.
Gol atan kim be?
Ayhan Muratoğlu yedi numara.
Ayhan Muratoğlu.
İtirazlar devam ediyor. Mükemmel bir karamboldü.
Hangi takım bu ya?
Ayhan Muratoğlu millet beraberliği yakalıyor.
Ne oldu? Kırmızı mı verdi?
Uğur Şanlı sarı kart gördü. Başka
Arda arda sarı kartlar geldi. Kimlere çıktığını biz de buradan tespit edemiyoruz. Yoğun kalabalıkta. Müsabakanın hakemi Oğuzhan Yaldız gol sonrası yoğun itirazlara maruz kaldı. Ancak kendinden emin bir şekilde sporcuların numaralarına da bakıyor. Hata yapmamak adına evet on altı numarada bir sarı kart çıktığını görüyoruz.
Gökhan Depe de sarı kart gördü az önceki itirazlarından dolayı. Az önce pozisyon öncesinde Ali Osman görmüştü. Pozisyonda Gökhan Depe ile Uğur Şanlı da sarı kart gören oyuncular içinde.
Şu Ayhan Muratoğlu.
Oyundan çıkan Bayram Bucak da görmüştü. Mert Öz, itirazlar bu arada devam ediyor.
Oğlum buradan geçme. Bir de bir daha geçme buradan.
İtirazlar devam ediyor. Evet. Oyun şimdi başlayacak. Topun
Evet.
omuza çarptığını belirtiyor.
Evet, müsabakanın hakemi elle oynamalara itiraz eden sporculara omuzun elle bitişik olduğunu ve kolun gövdenin bir parçası olduğunu ifade etti. Ve oyunu o yüzden devam ettirip golün geçerli olduğunu söyledi. Beden diliyle ifade ettiğini biz buradan onu anladık değerli spor severler.
Şimdi Fahri kullandı. Fahri'ye bir kez daha geldi. Maçta bir birlik eşitlik var. Faul. Selim'in Ebu Bekir'e yaptığı harekete faul diyor.